Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Problemlerin İlacı Soru Bankası'nda sayı problemleri konu başlığımızın 9. testinin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Bir otomotiv şirketi bünyesine kattığı Imola, Koala ve Mimoza adındaki modellerin test sürüşü için 30 müşteriyi davet etmiştir. Salgın önlemleri kapsamında her müşteri için her modelden bir araba tahsis edilmiştir. Demek ki burada toplamda 90 adet araba tahsis ediliyor. Bu organizasyonla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Tüm davetliler en az bir arabayı test etmiştir. Yani test etmeyen kişi yok. Herkes mutlaka bir tane aracı test ediyormuş. Bir aracı birden fazla test eden davetli bulunmamaktadır. Yani ben bu aracı çok beğendim, ben bunu bir daha test edeyim diyen yok. Yalnızca iki modeli test eden davetli de bulunmamaktadır. Yani bir taneyle yetinmiyor bazıları, 3 tane yapıyor ama 2 tane yapan yok. Ya bir tane ya 3 tane. O zaman akla şu soru geliyor. Kaç tane kişi bir arabaya bakmış? Kaç tane kişi 3 arabaya bakmış? 3 arabaya bakan müşteri sayısı x, bir arabaya bakan müşteri sayısı o zaman 30 eksi x olacak. Çünkü toplam 30 tane müşteri var. O zaman 3 çarpı x'ten buradan 3x araba ne yapılır? Test edilir. 1 çarpı 30 eksi x'ten 30 eksi x araba test edilir. Bunlar test edilen araç sayısı. Şimdi son cümleleri okuyalım bakalım. Organizasyon sonunda 8 Imola, 9 Koala ve 11 Mimoza model aracın hiç test edilmediği belirlenmiş. Yani toplamda 17 kaç 28 tane araç test edilmemiş. O zaman test edilen 90 eksi 28'den toplam 62 tane araç test edilmiş ki biz bunun 3x artı 30 eksi x şeklinde hesaplandığını bulmuştuk. Böylece 2x eşittir 32, x eşittir 16 oluyor ki biz kime 16 demiştik? 3 aracı da test eden. Şimdi son cümleyi okuyalım. Buna göre bu organizasyonda 3 modeli de test eden davetli sayısı, yani bu x soruluyor. O yüzden cevabımız 16 olacaktır. İkinci sorudayız. Uzunlukları farklı iki telden 39 santim uzunluğundaki tel kullanılarak bir kare, 40 santimetre uzunluğundaki tel kullanılarak bir düzgün altıgen yapılıyor. Şimdi duralım burada. Bir kare yapılıyormuş. Karenin bir kenarını bilmiyoruz. Bir de düzgün altıgen yapılıyormuş. Bunun da bir kenarını bilmiyoruz. Şimdi karenin bir kenar uzunluğu altıgenin bir kenar uzunluğundan 3 santim fazlaymış. Süper. O zaman buna bir x dersek bu ise x artı 3 olacak her kenarı. Düzgün altıgenin her kenarı birbirine eşittir bu arada.
Karenin ve altıgenin çevre uzunlukları eşit olduğuna göre eşit. Şimdi süper, o zaman altıgenin çevre uzunluğu 6x, karenin çevre uzunluğu ise 4 çarpı x artı 3'tür. Yani 4x artı 12'dir. Buradan 2x eşittir 12, x eşittir 6 bulunur. Yani karenin bir kenarı 9 iken altıgenin bir kenarı 6 olacaktır ki bunun çevresi 36. Bunun çevresi de yine 4 kere 9'dan 36 olacaktır. Fakat kareyi kullanmak için biz 39 santimetre uzunluğunda bir tel kullandıysak buradan 3 santimetre tel artmış olur. Altıgeni oluştururken 40 santimetre tel kullandığımız için de buradan kalan tel miktarı 4 santimetre olacaktır. Şimdi en son artık cümleyi okuyalım. Kare ve altıgenin çevre uzunlukları eşit olduğuna göre artan tellerin uzunlukları toplamı 3 artı 4'ten toplam 7 santimetre oluyor. Üçüncü sorudayız. Bir çiftçinin keçi ve koyunlardan oluşan 75 hayvanı vardır. Bu hayvanlardan keçilerin sayısı koyunların sayısının 4 katına eşittir. O zaman şöyle yapalım. Koyunlara x diyelim. Keçiler 4x olur. Toplamda 75 hayvan olduğu için de bunu 75'e eşitlediğimde 5x 75, x eşittir 15. Ben koyuna x demiştim. Keçiye de 4x demiştim. O zaman keçiden 60, koyundan ise 15 adet vardır. Bakalım 4 katı mı? Evet. Toplamları da 75 mi? Evet. Sağlamayı da yapmış olduk. Şimdi bu çiftçi başka bir çiftçiye her defasında 2 keçi verip karşılığında 3 koyun almak şartıyla hayvan takası yapacaktır. Takas sonucu keçi ve koyun sayısı eşit olan bu çiftçi. Şimdi duralım. Şimdi tamam, bu takası yapacak ama kaç kez yapacak bunu bilmiyoruz. O yüzden mesela x kez takas gerçekleşse, her takasta 2 keçi veriyorsa o zaman keçi miktarı 2x azalırken her takasta 3 koyun alıyorsa koyun miktarı 3x artmaktadır ve bunlar eşit oluyormuş. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi topladığımızda o zaman şöyle yapacağız. Bunu bu tarafa attık. 45 eşittir 5x. X eşittir 9. Yani 9 kez takas gerçekleşmiş. Ancak o zaman keçi ve koyun sayısı eşit olmuştur. Şimdi son cümleyi okuyabiliriz. Takas sonucu kaç keçisini değiştirmiştir? Şimdi 9 kez takas ettiğimize göre ve her takasta da 2 keçi verdiğimize göre toplam 18 takas 18 kez keçimiz ne yazık ki elimizden gitmiştir. Dördüncü sorudayız. Tansu defterine 1'den 24'e kadar ardışık doğal sayıları yazıyor. Çimen ise defterine 1'den n'e kadar olan ardışık sayıları yazıyor. Tansu ve Çimen bu sayıları yazarken Çimen'in kullandığı rakam sayısı Tansu'nun kullandığı rakam sayısının 3 katı olduğu biliniyor. Şimdi tabi bu biliniyor da biz ne bilmiyoruz? Tansu'nun kullandığı rakam sayısını. Şimdi Tansu ise 1'den 24'e kadar rakam yazdığı için şimdi o zaman 1'den 9'a kadar 9 tane, 10'dan 24'e kadar, bakın toplamda 10'dan 24'e kadar kaç tane sayı var? 15 tane sayı var arkadaşlarım. Bu 15 çarpı her birinden de 2 rakam kullandığı için toplam 30 tane olmak şartıyla Tansu 39 adet sayı yazıyor. Rakam yazıyor diyelim, daha doğrusu sayı demeyelim de karışmasın. Şimdi Tansu'nun kullandığı rakam sayısının 3 katı 39 çarpı 3 desek 9 kere 3 27, toplam 107 tane, bakalım 3 kere 3 9, 2 daha 11 yapar. 117 adet de Çimen sayı yazıyor. Şimdi Çimen yazdığı sayı o da 1'den n'e kadar ve bu n sayısı kaç diyorsa o da 1'den 9'a kadar 9 adet sayı yazar. O zaman 10 ile acaba kaç arasında toplam kaç sayı yazar? 117'den 9'u çıkarırsak 108 adet sayı yazması gerekiyor. O zaman burada 108'i 2'ye bölersek 54 adet sayı olması gerektiği için şuradaki bitiş sayısının 53 olması gerekiyor. Bakalım 53, 40, hayır tam tersi 63 olması gerekiyor ki 63'ten 10 çıkaralım 53, 1 ekleyelim 54, 2 ile çarpalım 108, 9 ekleyelim, böylece 117 adeti elde etmiş olalım. Böylece cevabımız Bursa olacaktır. Evet, 5. sorudayız. Bilal, Göksel ve Yücel gittikleri dürümcüde her biri tavuk döner ve şişe kola siparişi vermiştir. Yücel'in parası verdiği sipariş tutarı kadar iken Göksel'in 23, Bilal'in ise 32 lirası vardır. Şimdi duralım. Yücel diyelim, Bilal diyelim ve Göksel diyelim. Şimdi Yücel'in parası verdiği sipariş tutarı kadarmış da döner ve kola ne kadar bilmiyoruz. Döneri D, kolaya K harfiyle ifade edersek D artı K bizim Yücel'in parasına eşit olacaktır. Şimdi Göksel'in 23 lirası varsa, Bilal'in 32 lirası varsa bunları hemen altına yazalım. Döner paralarını Bilal, kola paralarını Göksel verirse son durumda üçünün paraları eşit oluyor. Şimdi o zaman Göksel kolaları veriyorsa 23 eksi 3K parası kalır. 3 kola veriyorlar.
Bilal ise dönerleri ödüyorsa 32 eksi 3D parası kalır. Ve 3 para da eşit olacak. Yani D artı K 32 eksi 3D ve 23 eksi 3K sayıların üçü de birbirine eşit olacak. Şu ikisini toplarsak zaten 4D artı K eşittir 32 oluyor. Şu ikisini toplarsak bakın taraf tarafa 9 3D eksi 3K 9'a eşit oluyor. Hemen şöyle düzgün bir şekilde yazalım. 3K eşit 9. Şimdi yukarı 3 ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. 12, 3 daha 15D eşittir. 3K'ler gider. Şurası 96 yapıyor. 96 ile de 9'u toplarsak 105 ifadesini elde edeceğiz. D buradan kaç çıkar arkadaşlar? 105'i de 15'e bölersek 7 mi çıkar? Aynen öyle. 7. Şimdi D 7 ise şurada 3 parantezinde D eksi K'nın 9, D eksi K'nın 3 olduğunu biliyorsak bu 7 ise o zaman bu da 4 olmalı. Yücel'in kaç lirası vardır diyor son cümlede. Yücel'in D artı K lirası vardı. 7 artı 4'ten 11 lirası vardır diyebiliriz. Evet, 6. sorudayız. Yukarıda verilen yeşil ve kırmızı renkli kartlardan hangi ikisinin rengi değiştirilirse kırmızı yeşile, yeşil kırmızıya boyanacak. Kırmızı kartlarda bulunan sayıları toplamı yeşil kartlarda bulunan sayıları toplamının iki katı olur. Şimdi elimizde kırmızı ve yeşil kartlarımız var. Kırmızı kartları toplamı yeşil kartların iki katı olsun isteniyor. Ama kırmızı kartların toplamı ne kadar? Önce bir bakalım. 9, 3 daha 12, 17 de burada var. 29, 4 de burada var. 33 adet kırmızı kartımız var. 2, 7, 15, 21 de yeşil kartların toplamı olacak. Şimdi soru kırmızı kartlar yeşil kartların iki katı olsun istiyorsak biz ne yapacağız? O zaman mesela şurası dikkat ederseniz bakın 36 olursa 3 eklersek bundan da 3 çıkarırsak 18 olursa bakın iki katı oluyor. Şimdi bunu ben nasıl buldum? Aslında şu. Buna mesela öyle bir sayı ekleyeceğiz. Bundan da öyle bir sayı çıkaracağız ki bunun iki katı tabii ki diğeri olacak. Aslında denklem bu. Tabii şıklardan da gidebilirsiniz çok basit bir şekilde. Ama denklem kurarak işi garantiye alabiliriz. Yani 33 artı x 42 eksi 2x 3x eşittir 9, x eşittir 3. Yani biz kırmızıya 3 ekleyeceğiz.
Yeşilden ise 3 çıkaracağız. O zaman şuradaki kırmızıya 3 eklemek adına şunu yeşile boyayalım. Bunu da kırmızıya boyayalım. Bunu yeşile boyadığımızda dikkat edin. Bunu da kırmızıya boyadığımızda kırmızıdaki 3 6'ya dönüşecek. Böylece 3 artmış. Yeşildeki 6 kırmızıdaki 3'e dönüşecek. Böylece yeşilde 3 azalmış olacak. Bu sebeple 3 ile 6'nın renkleri değiştirilirse kırmızı yeşilin 2 katı olmuş olur. 7. sorudayız. Burcu'nun matematik kitabında çözmesi gereken 180 testi, fizik kitabında çözmesi gereken 150 testi vardır. Burcu her gün matematikten 9 test ve fizikten 6 test çözüyor. Buna göre kaçıncı gün sonunda Burcu'nun matematikten ve fizikten kalan testlerin sayısı eşit olur? Yani burada ne bilmiyoruz diye yine kendimize sorarsak kaç gün soru çözmüş? Şimdi x gün sonra diyeceğiz. X gün sonunda. Bilmiyoruz ya. Şimdi her gün 9 test matematikten çözüyorsa ve çözmesi gereken 180 testi varsa kalan test 180 eksi 9x olacaktır. Her gün fizikten 6 test çözüyor ise o zaman x gün sonunda 6x test çözer. Fizik kitabında çözmesi gereken 150 soru varsa o zaman 150 eksi 6x fizik kitabında kalan test sayısı olur. Ve bunların eşit olması isteniyormuş x gün sonunda. Böylece 30 eşittir 3x, x eşittir 10, 10 gün sonunda kalan testler eşit olur diyebiliriz. 8. sorudayız. Yukarıdaki binaların her birinin ön cephesinde bulunan pencere sayısı ile arka cephesinde bulunan pencere sayısı eşit olup binanın başka bir cephesinde pencere bulunmamaktadır. Şimdi burada 6 tane var. Yani toplamda 12 adet. 6 da arkada. Burada 8, toplamda 16. Burada 4, toplamda 8. Yani toplam pencere sayımız 12, 16, 28, 36 adet penceremiz var. Şimdi bu 3 binada ışığı yanmayan toplam pencere sayısı ışığı yanan toplam pencere sayısının 3 katı olduğuna göre. Şimdi duralım burada. Akla şu soru geliyor. Işığı yanmayan kaç tane, yanan kaç tane? Şimdi zaten toplam pencere sayısı 36. Yanana x desek yanmayan bunun bakalım yanan toplam pencere sayısının 3 katıymış yanmayan. O zaman yanmayana 3x diyeceğiz. Doğru mu okudum? Tekrar okuyalım. Işığı yanmayan pencere sayısı yananın 3 katıdır. Yanmayan yananın 3 katıdır. Yanana x dersek yanmayana 3x diyeceğiz.
Toplam pencere sayısı 36 ise 4x eşittir 36. Hemen kafamda 9'u buluyorum, oraya 9 yazıyorum. 4x eşittir 36, x eşittir 9. Yani yanan 9 adet, yanmayan 27 adet. Bakın 3 katı oldu. Toplamda 36. Buna göre diyor arka tarafta ışığı yanan toplam pencere sayısı kaçtır? Zaten ön tarafta bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yanan varsa demek ki arkada da 3 tane yanan var. Çünkü toplamda yanan 9 tanedir deyip cevabı Adana olarak işaretliyoruz. 9. sorudayız. Fikret cebindeki 38 liranın tamamı ile bir manavdan 3 kilo turp 5 kilo havuç alacaktır. Ben burada ne bilmiyorum? Turp ve havuç fiyatlarını. 3 TL 5 havucun fiyatı toplam 38 lira. Çünkü tamamı ile diyor. Cebindeki parayı çıkaran Fikret o an 10 lirasının eksik olduğunu, yani cebinde 28 lirasının olduğunu fark ediyor ve manava turp ve havuçtan birer kilo eksik vermesini söylüyor. Yani aslında 2 turp ve 4 havuç alıyor. Bu anca 28. Çünkü adam onu kafasında hesaplıyor. Diyor ki benim anca bunlara param yeter deyip. Çünkü parası 10 lira eksik. Ve bu durumda da hiç parası kalmıyormuş. Yani tam yetiyormuş. Bu da o yüzden direkt 28'e de eşitleyebiliriz. Eğer burada şey deseydi, işte şu kadar artıyor deseydi o zaman çıkaracaktık. 2t artı 4h'yi 10'a eşitleyecektik. Şimdi bizden buna göre 1 kilo turp kaç liradır? H'leri yok etmemiz isteniyorsa şurayı eksi 4 ile burayı da artı 5 ile bir çarpalım. Eksi 12t 10t burada eksi, hatta şurayı eksiyle çarpsak daha güzel olur sanki. Eksilerle uğraşmayalım. 12t eksi 10t 2t kalır. Artı 20 eksi 20 birbirini götürüyor. 4 tane 38, 8 kere 4 32, 4 kere 3 12, 142 mi yapıyor? 152. Bir de toplamayı becerebilsem arkadaşlar çok güzel olacak. 152 eksi 5 çarpı 28, 8 kere 5 40, 5 kere 2 10, 140 dersek yani 2t eşittir 12, t eşittir 6 Edirne doğru cevap oluyor. Tabii ki burası 142 değil. 10. sorudayız. Bir güreş müsabakasında elemeler tek maç usulüne göre yapılmaktadır. Müsabakalara 32 güreşçi katıldığına göre şampiyon olacak güreşçi en az kaç maç sonucu belirlenir? PlayStation oynayanlar bunu kolay bir şekilde yapar. Çünkü şurada 32 takım varsa Geriye 16 takım kalır. Çünkü birbiriyle yapacakları için. Ardından 8 takım, ardından 4 takım, ardından 2 takım karşılıklı yapar ve bir şampiyon olur. Dolayısıyla toplam maç sayısı burada 32 takım var ama 16 maç yapılır. Burada 8 maç yapılır. Burada 4 maç, 2 maç ve en son tabii ki 1 maç yapılarak şampiyon belirlenir. 16, 8, 24, 28, 30, 31 maç sonunda güreşçi şampiyon olur diyeceğiz. Evet, 11. sorudayız. Deney ortamında bir miktar demir ve bir miktar oksijen atomu uygun koşullarda bir araya getirilerek bazı moleküller oluşturmak isteniyor. Bu atomlar ile en çok sayıda Fe2O3 molekülü elde edildiğinde bir oksijen atomu artıyormuş. Şimdi duralım burada. Şimdi çok sayıda molekül elde edeceğiz. Diyelim ki mesela x adet molekül elde edilse maksimum sayıda x adet. Yani yeteri kadar demir ve oksijenimiz olsa iyi de ne kadar demirimiz olur o zaman elimizde? Demek ki 2x demir, 3x'te oksijen vardır. Fakat bir oksijen atomu arttığı için demek ki 3x artı 1 oksijen atomumuz var. Bu demir, bu oksijen. Bunun yerine diyor bu atomlar ile en çok sayıda Fe3O4 yapılırsa bu sefer de 3 oksijen atomu artıyor. Bundan ne kadar yapılabilir bilmiyorum. Y diyelim mesela. O zaman elimde 3Y tane Fe, 4Y tane oksijen, fakat 3 oksijen arttığı için aslında 4Y artı 3 tane oksijen vardır. Bunları eşitlediğimizde zaten, çünkü <laughs> elimizde Fe'nin 2x adet veya 3Y adet olduğunu söylüyorsak belirli bir miktar Fe var. Bunların eşit olması beklenir. Şimdi bu eşitlikleri nasıl çözelim? Şimdi her tarafı mesela şöyle 3 aşağıdaki denklemi 3 ile çarpalım. 9x artı 3 eşittir 12y artı 9. Şimdi 12y yerine bakın yukarıyı da 4 ile genişletirsek 12y aslında 8x'e eşit. Şunun yerine 8x yazdığımda 9x eksi 8x'ten 1x eşittir 9 eksi 3'te 6'ya. 1x 6 ise burası 12 yapar. O zaman buranın 12 olması için y'nin de 4 olması gerekir. Şimdi y'nin 4 olması, x'in de 6 olması bekleniyor. Şimdi benden ne istiyor? Deney ortamında kaç oksijen atomu vardır? Ya 3x artı 1'den gideceğiz ya 4y artı 3'ten gideceğiz. Fark etmez nereden gittiğimiz. X'i 6 bulduysak 6 kere 3 18, 1 ekleyelim 19. Veya y'yi 4 bulduğumuz için 4 kere 4 16, 3 ekleyelim yine 19 sonucunu elde edeceğiz. Cevabımız da Denizli olacaktır.
Evet, 12. ve son sorudayız. Şekil 1'de 5 sarı 3 mavi pulun üst üste bırakılmasıyla elde edilen cismin yüksekliği 29'dur. Duralım. Tamam, 29 da bunların her biri kaç birim yüksekliğe sahip bilmiyorum. O zaman şunlara x diyelim. Şunlara da y diyelim. Toplam kaç y var? 5y artı 3x. Niye y, s, ne, s, m deseydim olurdu ama fark etmez. Bu 29'a eşit. Şekil 1'deki pullardan 2 sarı pul alınınca şekil 2'deki cisim oluşuyor ve bu cismin yüksekliği 21 santim oluyor. Yani toplam 3y artı 3x 21 ki çıkardığımızda bakın 2 tane y'nin 8, 1 tane y'nin 4, yani bir sarının 4 birim olduğunu keşfedebiliyoruz. Buna göre bu pullardan en az kaç tanesiyle, bu arada y 4 ise hemen yerine yazalım. 4 kere 5 20, 29 olması için x'in de 3 olması gerekiyor. Denklemin her birinde yerine yazdık. Buna göre pullardan en az kaç tanesi üst üste bırakılırsa 47 santim yüksekliğinde bir cisim elde edilir diyor. Şimdi mümkün olduğunca az sayıda koymak istiyorsak o zaman fazla olandan fazla koymalıyız. O zaman mesela 11 tane sarı koysak 44 santim yüksekliğe elde edeceğiz. Bir tane de o zaman mavi koysak o da 3, böylece toplamda da 47'yi, yani 12 tane cismi üst üste yerleştirdiğimde 47 santim yüksekliğine sahip olacağız. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayınız. Bana destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.